Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Gittikçe çoğalıyoruz. İstatistikler bunu gösteriyor. Yorumlarınız çoğalıyor. İletişiminiz çok güzel. Çok çok sağ olun efendim. Bu hepimizin gayretiyle oluyor, çok çalışmayla oluyor, sizlerin de takdiriyle oluyor. Şimdi Cenk Yazma'nın içi boş yazmalarından çok güzel Japon gülüyle renklendirilmiş, desenlenmiş harika bir yazma. Bu yazmalara iğne oyası yapmak çok güzel, çok coşkulu bir duygu. Buna da yine öyle Japon gülüne benzer coşkulu böyle boyutlu bir oya çalıştım. Kolay kolay, yani göründüğü gibi zor değil. Şimdi bu oyaya yaptığım renk ve marka numaralarını ben sizlere önce tanıtmak istiyorum. Zürafasını gördüğünüz gibi olmazsa olmaz kendi özel zemin rengi. Bu rengi çok güzel. Bu renk arkadaşlar tavsiye ediyorum. Mutlaka edinin 274 harika bir krem. Zürafayı bununla çalıştım. Çimler, çiçek kökleri, çanak yapraklar 003. Güzel bir yeşil, bakın yazmada da var. Çiçeğimin borusu ve taç yaprakları güzel bir turkuaz yeşil 740. Ören Bayan iğne oyası ipliği bu arada hepsi. Taç yaprakların süslemeleri var. 019 şeker pembe koyu. Evet, tohum Japon güllerinde arkadaşlar tohumlar bir ya da iki tanedir, uzun, tektir, nadidedir. Yine öyle bir tohum çalıştım. 622 çok güzel bir menekşe moru ve tohum süslemelerinde de polen rengi kabak sarısının koyusu 780. Hepsi gördüğünüz üzere Ören Bayan iğne oyası ipliği. Şimdi iğne oyamıza geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok renkli bir oya olduğu için bütün iğnelerime tüm renkleri taktım arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Çiçeğimizin kökü 6 ile başlıyor. 6 sıra boru yapıyoruz. 6 ile başlıyoruz ve 6 sıra boru örüyoruz.
Boru başlamayı öğretiyorum. Her videoda hemen hemen boru yapmayı öğretiyorum arkadaşlar. Kaç oldu? 5 ve 6. Sağdan sola, kirpikler aşağıya doğru, yani kendinize doğru. İlk kirpiği kaldırıyoruz. Tüm kirpikleri zürafaya alıyoruz, böyle dönüyoruz. Bu bizim ilk sıramız. Bu çiçeği arkadaşlar çalışırken hep söylediğim gibi kolalarınızı da hazırlayın. Çünkü bu çiçeği de kolalayacağız. Şöyle ilk sıradan başlıyoruz. Borumuzu böyle başladık. 6 sıra boru yapıyoruz. Sonra her gözeneğimizin içerisine üçlü, yani 3 taneden oluşan sinek kanadı yapıyoruz. Sinek kanadımız nasıl arkadaşlar? Hepsini bitirip öyle gelmek istiyorum. Video çok uzayacak çünkü. Sinek kanadımız böyle bakın. 6 kanat olması gerekiyor. Gözeneklerde eksiklik olmasın. Sinek kanadımız bu. Ben hepsini bitirip öyle size geleceğim. Yani dış kökü bitirip öyle geleceğim. Sinek kanadımız bu. Hatırlayadınız mı? Sinek kanadımız bu. 6 sıra çıkıyoruz. Sonra her bir gözeneğe bu sinek kanadından çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, kökümüz böyle. Şimdi kökümüzü bir kenara bırakıyoruz. Turkuaz ipliğimizi alıyoruz. Turkuaz ipliğimizle arkadaşlar yine kök çalışıyoruz. Bu kökümüz 5 gözenekten başlıyor. 7 sıra çıkıyoruz. Bu şekilde.
5 gözenekten başlayacağız ve 7 sıra çıkacağız. Çeviriyoruz. İlk gözeneğimizi kaldırıyoruz. Tura başlıyoruz. Evet. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 7 sıra örüyoruz arkadaşlar. Şimdi 7 sırayı örüp tekrar buluşuyoruz. Evet, borumuz oldu. Şimdi her gözeneğimizin içerisine sinek kanadı tarzında yapraklar yapacağız. 4 tane büyük yapıyoruz. Büyük. Ama sinek kanadı gibi verev sivrilmeyecek. Ve her kanadın, her detayın başına böyle yuva hazırlayacağız. Çünkü orada renklendirmelerimiz var. Bu çiçeği mutlaka yapmalısınız. Bitince göreceksiniz görselini. Aşağı yuvasına iniyorum. Geçişlerimiz düz olacak.
Düz olacak. İpliği değiştireceğim ama şu bir tane yapayım istedim. Sonra ekleme yapacağım. Ekleme yaptığımız yerleri de iyi seçmemiz gerekiyor. Böyle bir yaprakta ekleme yapacaksak arkadaşlar, elimizdeki imkanı mutlaka sonuna kadar kullanıp aşağıya inip orada eklemeyi yapalım. Bütün uçları kesip devam edebiliriz. Ekleme yaptığımız yer gözükmez. Şimdi ben bunun tamamını bitirip size döneceğim. Renklendirmeyi de burada size göstereyim. Ve hepsini yapayım, sizlere tekrar döneyim. Renklendirmeyi gördüğünüz gibi buraya yapacağız. Küçük küçük yuvalar şeklinde. Büyük değil ama yine de belli olacak kadar. Ara geçişleri kesmeyeceğiz. O yüzden zarif ve eşit aralıklarla olsun. Bu şekil yapıyoruz. Borumuzu bitirdik. 5 gözenek üzerinde her bir gözeneğe hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Araları kesmiyoruz ama şu araları kesiyoruz. Yani yapraklar birbirinden ayrı, bağımsız olacak. Şimdi ne yapmıştık? Kökü bitirmiştik arkadaşlar. Ben çiçeğimi bitirmiştim daha evvel. Da benim güzelim. Gördünüz mü? Bu kökümü, çiçeğimi yeşil kökümün içine sokuyorum. Boncuk dizer gibi. Beğendik mi? Ama daha bitmedi. Ne yapacağız? Bunu da koyalım kenara. Bunu da kenara koyduk. Çiçeğimizin içerisinde tohumumuz var arkadaşlar. Tohum için mor ipliğimizi alıyoruz. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Zincir yapıyoruz.
Zincir, tek tohum, tek sap. Bunu tabii o sizin eliniz belirler onu. Sizin gözenekleriniz eğer büyükse 13 tane fazla gelir. Eğer normal karardaysa o zaman 13 tane kafidir. Böyle zincir bir tohum sapı yapıyoruz. Bu yine ipliğin dokusuna göre de değişir. Ben Ören Bayan suni iplikle çalıştığım için iğne oyası ipliğiyle ince bir ipliktir. Gördüğünüz gibi. Ölçü neyse öyle yapıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bu 12, 13. biraz büyükçe olacak. Sadece gözenek olacak. Bunu da yine ütülüyoruz arkadaşlar. Böyle dümdüz olması gerekiyor. Ütülüyoruz ve kol alıyoruz. Üçlü gözemeli kirpik yapıyoruz. Yani minik bülbül tükürüğü yapıyoruz. Aynı yuvanın içine 3 tanecik. Bunu sonra keseceğiz gördüğünüz gibi. Çalışırken çünkü ipliğin ucu çıkabilir. En sonunda keseceğiz.
Bu şekil tohumları hazırlayıp arkadaşlar iyice dümdüz tutarak sıkı sıkı bir ütüsünü yapın. Sonra bak ütü yaparken şöyle gerdireceksiniz. Böyle gerdirin. Sonuçta iğne oyası zincirlerde bir taraf tek iplik, diğer taraf çift iplik. Çift iplik olan tarafa işimiz hafif döner. Ne kadar eşit çalışırsanız çalışın. Bunu ütüleyeceğiz. Böyle olacak. Sonra da güzel bir kola yaptığımızda böyle birçok çalışıp muhteşem bir tohum öbeği haline getirip büyük çiçeklerinizde bunu kullanabilirsiniz ve çok da şık durur. Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha önce çalışmıştım. Ben ütüledim. Yeşil iplik taktım. Bakın hangi renk iplikle dikecekse kökümüz, dış kökümüz hangi renkse mutlaka en son çıktığımız iplik o renk olmalı. Bizim kökümüz yeşil. Dolayısıyla yeşille çıkacağım. Hepsinin içinden geçiyorum. Beğendik mi? Yazmamızın içinde aynısı var. En son çıktığımız iplik kalsın. Diğerleri müsait bir boyda kesilsin. Şimdi diğerlerini çapraz bağlama yapıyoruz. Çapraz bağlama. Sonra hangi renk farklıysa onu kesiyoruz. Turkuaz yeşilimizi farklı gördüm ve onu kestim. Evet arkadaşlar, yazmamızı elimize alıyoruz. Hazırladığım bu şekil ara dolgular yaptım. Bunlar da kolay, bunları da göstermiştim. Geçen videolara bakarsanız bunu da görmüş olursunuz. İkisinin ortasına, tam ortasına. Bu sizin gözünüzün kararı olsun. Ben örnek çalıştığım için, yazmaları bitirmediğim için arkadaşlar tam ortasına. Bizim Cenk Yazma'nın arşivinde bunlar kalacaklar. Yazmaların tamamını bitirmiyorum arkadaşlar. Size örnek çalışıyorum. Yani Cenk Yazma'nın yazmalarına yakışan örnekleri çalışıyorum.
Kökü tam oturtuyoruz. Tam ortaya ve kökü tam oturtuyoruz. Hiç oynatmıyoruz. İğnedeki iplik, diğer iplik duracak. Tam dibinden. Bir tane daha. Ama bu sefer çiçeğimi kaldırıyorum. Ve bu ipliğimi de çekiyorum. Çiçeğimi oturtuyorum. Beğendik mi? Güzelliklere bakın. Ay maşallah maşallah. Evet, ben devam edeceğim. Birkaç çiçek daha yapacağım. Sizler için yaptığım örnek uygulaması böyle olacak. Gördünüz mü? İşte harikulade. Şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek çalıştım. Umarım siz de severek çalışırsınız. Evet, bu güzel yazmalarımızı Cenk Yazma, Instagram, Cenk Yazma, Facebook ve benimyazmam.com internet ve sosyal medya adreslerimizden elde edebilirsiniz ve birçok yazmamızı da oralardan görüp siparişlerinizi verebilirsiniz. Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nermin İleri, Cenk Yazma adına hepinize çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.